Karun'un 40 tane deve yükünden ağır gelen böyle hazinelerin anahtarları olduğu ve şımardığı, insanlara zulmettiği belirtildikten sonra bir gün fakarace ala gavmihi fi zineti. Bir gün böyle halkın arasına çıktı. Debdebeyle böyle büyük develeri, atları falan bütün ihtişamıyla, altınlarıyla, gümüşlerle çıktı böyle. Yer yerinden oynuyor. İnsanlar bakıyor. Toplanmışlar böyle. Tabii onun o debdebesini, o ihtişamını, o gücünü, kuvvetini insanlardan bazıları görünce şöyle dediler. Gâlellezîne yuridûnel hayâted dünya, o dünyayı isteyenler, o zenginliği çok arzu edip ahireti unutan kişiler. Ya leytelena misle mâ utiye Karun innehu ledû hazzin azîm. Ya şu Karun'un hazineleri gibi, onun zenginliği gibi keşke bize de böyle verilseydi. Şu ne kadar şanslı bir adam diye iç geçirdiler. Onun gibi olmak istediler. Fakat ve gâlellezîne ûtul ilme, ilim sahibi, dünyayı da ahireti de bilen, Allah'ı bilen, dönemin peygamberine Musa Aleyhisselam'a inanan, o hikmet sahibi olan o alim kişiler dediler ki veyleküm, yazıklar olsun size be. Kime özeniyorsunuz siz? Siz kime? Dinsiz, imansız, peygambere düşman olan, Allah'ın dinine düşman olan, fakir fukaraya düşman olan, işi gücü ezmek olan, bütün zenginliği bunun için kullanılan bu adama mı özeniyorsunuz siz? Halbuki sevabullahi hayrul limen amene ve amile salihan. Halbuki Allahu Teala Zülcelal Hazretlerinin siz dininizi yaşadığınız zaman vereceği sevap var ya, o iman eden, salih ameller işleyenine vereceği sevap daha hayırlıdır. O mükafat daha hayırlıdır. Siz ona özenin. Ve la yulakkaha illa sabirun. Ancak bu sabredenler ancak bu ahiret sevabını, cenneti, mükafatı kazanır. Onun dışındakiler kazanamaz. Ve ayet-i kerime şöyle bitiyor. Fekasefna bihi, o Karun'u bütün hazineleriyle, 40 tane devenin hazineleri anahtarla zor taşıdığı o büyük böyle hazineleri kendisini yerin dibine getirdik. Ve bidarihil ard, o büyük onun sarayını da bütün zenginliğini yerin dibine geçirdik. Fema kâne lehu min fiyetin yansurunehu min dunillah. Onlar artık Allahu Teala Zülcelal Hazretlerine karşı kimse ona yardım edemedi. Yerin dibine geçti. Ve ma kâne minel muntasirin. Kendisi de hiç kimseden yardım göremedi. Kendi malı, mülkü, serveti, adamları kimse de kendisine yardım edemedi. İşte dinden, imandan, Kur'an'dan, peygamberden uzak olan büyük serveti, mal, mülkü neyi olursa olsun helak edilen Karun'un hikayesi. Allah beyan ediyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi, dünyamızı da ahiretimizi de iman eden kullarından eylesin.